Beyler, videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şu arabayı yapak bir baba. Dur bekle, buradan yapak arabayı, tamam mı? Ne anlatıyorsun lan sen? Şimdi bir yere gidelim. Ne bak ne edek bakalım. Sunucuda kimler var? Baronus sonuçta. Baronus sonuçta kanka da. Mekanik lazım. Mekanik olalım biz. Pardon reis. Pardon pardon. Pardon, Kur'an çarpsın, pardon. Hadi kanka ya, birilerini bulalım. Bu ne oğlum? Yani yani anayın amı gibi yani. Ya anayın amına koyayım ya. Beyler, spoof'u yeni attım da adminler orada bekliyor. Co-founder'mış orospu çocuğu. Yarrağımı founder olur anca. Neyse, sıkıntı yok. Ha, şurada çok iyi rol yapan birileri var. Anayı sikeyim. Şuradan dön lütfen, dön. Hadi bakalım. Şuradan gidelim beyler, şimdi rolümüzü yapalım. Anayı sik. Gel bakalım aslanlarım benim. Selamun aleyküm. Selamünaleyküm reis.
Buyur reis, hoş geldin.
Araba yapacaktım da ben.
Ney?
Araba yapacaktım.
E, fullenecek mi?
Evet.
Tamam.
Kaç para bunlar?
E, kanka bu kaç bitcoin?
Ee, var bir Bitcoin. iki K var.
bin bitcoin mi?
Yok, iki.
Ha, iki bin. Kanka sana beş yüz K'ya yaparım.
Evet.
Ucuz veremem ben.
beş yüz K.
Ve e, paraya ihtiyacım yok benim.
Hmm.
Ben direkt sana beleş yapayım.
elli K olmaz mı?
Beleş beleş.
on K?
Beleş beleş.
Beleş olmaz reis ya.
Olur olur ya. Benim paraya ihtiyacım yok.
Bir dolar da sıkıntı yok yani reisim. Benim holdingim var bu şehirde.
Oo güzel güzel.
Ee, mafya babasıyım ben.
Holdinglerim var yani.
Reis her şeyi fulluyorum, doğru mudur?
Evet, fulle reisim. Burada çatışma var ama.
Ne oluyor arkada ya? Ee, sen onları sıkıntı etme reis.
Tamam, sıkıntı yok reis.
Bizim çocuklar.
Hop reis, silahım var mı ya? Reis silahım var mı fazladan? Bir tane de olsa olur. Araba getirdim size, her zaman müşterinizim daimi.
Yok kanka, maalesef yok ya.
Tamam reis. Ya bu ne amına koyayım? Gözlerime yarrak gibi bir tane şey, beyaz şey girip çıkıyor amına koyayım. Bu ne ya?
Gözleri kapat gel reis istiyorsan.
Yo yo gerek yok. Tamam kanka.
Reis renk.
Renk pembe olsun ya. Pembeyi çok severim.
Pembe olsun tabii ki. Ee,
Evet.
o benim de gözler gidiyor galiba.
Evet evet. Hız, hıp hızlı yapman gerekiyor reisim.
Ee, pembe bu olur mu reis?
Hangisi o?
Bu.
Gözükmüyor bende. Gözükmüyor gözükmüyor.
Reis, o zaman senin gözler gitmiş, ben yaptım pembeyi.
Tamam reis. Arabayı da bir yapsaydın.
Yaptım yaptım fulledim.
Tamamdır reis.
Bitti.
Bir tane de silah verebileceğim bana ya.
Vereyim tabii ki ya.
Adamsın ya, beni fulle de reisim, şimdi çatışayım, troll yapayım biraz ya.
Arabayı çaldın mı senin mi?
Çaldım ya.
Ha, iyi.
Adamsın.
Kanka Glock vereyim mi sana?
İstediğinden var, mermi, zırh, bir şeyler var işte.
Tamamdır. Gel reis.
Geldim reis.
Ee, dur pardon. Hı.
Aman reis ya.
Ee, yere atıyorum.
Tamam reis.
üç tane Glock, yüz seksen tane zırh, yüz seksen tane mermi.
Tamam reis. Çok iyisin. Çok iyisin kral. Kralsın. Dur depoya koyayım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir tanesi burada kalsın. Tamam mı?
Montlu benim arkadaş, sıkıntı yok.
Tamam, bunları koy reisim.
Koysan onlara.
Tamam reisim, dur silahımı mermi basayım. Hatta ben dışarıda basayım, gidiyorum ben. Görüşürüz reis.
Hadi Allah'a emanet reis.
Sen de. Beyler silahımızı cukkaladık. Orospu çocukları enayi verdiler. Şimdi basacağım bunları. Haberleri yok. Şuradan basacağım krallar bunları. Pardon. Çakmak var mı? Da F iki niye açılmıyor amına? Gel bakalım orospu çocuğu. Çok iyi. Cross'umuz da var. Hadi bunları sikelim beyler.
Ee.